Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Görkem'in odasına baktım ki te, kamera şey açık, bilgisayar açık. Dedim ki şu gelmeden, daha doğrusu Görkem bir ekmek almaya bakkala gönderdim, bir şeyler aldıracağım. O gelmeden dedim şöyle Minecraft'ta oynayayım da babasını görünce, Minecraft oynadığını görünce bir şaşırsın dedim. Gözlüklerimi düzelteyim. Düşüp duruyor. Böyle biraz gezineyim dedim. Bakalım becerebilecek miyim diye merak ediyorum ama ben uzun zaman oldu oynamayalı. Ama beceririm diye tahmin ediyorum. Aşağı yukarı zıplama falan biliyorum burada. Şöyle bir gezelim bakalım ne var ne yok. İnek yok bu etrafta, hiçbir şey yok ya. Koyun, inek. Ya, biraz bakalım. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bir inek görsem iyi olurdu ya. Hiçbir şey yok buralarda. Geziyoruz. Birazdan odun keseceğiz. Şöyle ihtiyacımız var oduna. Evet. La, aa. Görkem mi lan? Oğlum bakkala git. La bakkala gönderdim seni de elinde telefonla yolda. Minecraft mı oynuyorsun la? Allah'ım yarabbim. Görkem mi bu? Hakikaten Görkem mi? Oğlum bir dakika ya, kıyafete bak. Oğlum netherite seti mi aldın lan sen? Nereden buldun lan onu? Yürü lan. Öldürdü beni ya.
Arkadaşlar babam Minecraft oynarken yakaladım. Ekmek almaya gitmiştim, Minecraft'taydı. Bir bakayım ne yapıyor ya.
Gel bakayım buraya hele gel. Gel bakayım buraya şikayetçi seni. Oğlum bir rahat rahat Minecraft oynayamayacak mıyım lan? Hemen her yerde yakalıyorsun beni ya.
<laughs> Oyuna gireyim, öylesine gireyim dedim.
Hayır.
Bir anda seni gördüm ya.
Ya. Oğlum yol, insan yolda telefonla Minecraft mı oynar lan? Hayret bir şey.
Ben oynuyorum işte, öylesine girdim yani.
Allah'ım ya. E o zaman hadi gel beraber oynayalım. Hadi.
Hadi gel beraber oynayıp video çekelim.
Olur.
Hadi.
Tamam hadi gel.
Üç.
Evet Görkem Efendi. Oyuna başladık seninle ben beraber. Ee, ne düşünüyorsun babanla oyun oynamak güzel mi?
Baba oğul Minecraft oynuyoruz, artı video çekiyoruz.
Evet, kameralarımızı da ayarladık. Selamlaşıyoruz buradan. Herkese selam olsun. Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Madem ben sen bensiz ben sensiz oynuyorduk. Beraber bir oynayalım bakalım nasıl oluyormuş ya. Önce ne yapacağız şimdi beraber? Sen bana yol göstereceksin. Ben unuttum.
Aa şurada köy var.
Nerede var?
Dur bir dakika. Heh. Bak ileride.
Vay, köye gitmeyi de öyle özledim ki ya.
<laughs> Köylülerle, golemlerle mi sataşacağım?
Hayır. Tabii canım, golemleri ben çok seviyorum. Golemler benim adamım ya.
<laughs> Arkadaşlar babamın Minecraft oynadığı videoda en sonda şey olmuştu. Golem onu öldürmüştü, hatırlıyorsunuz.
Aha geberttim. Kaçıyorum.
<laughs> Geliyor üstüne, kaç.
Kaç kaç bir daha vuracağım. Dur gelsin.
Aa, seni öldürecek ki.
Ondan öcümü alacağım bu sefer. Gör bak bu sefer. Oğlum Kurban Bayramı geliyor biliyorsun değil mi? Kurban Bayramı'na et lazım. Hah.
<laughs>
Ha, of, etlere bak.
Oo.
Evet. Köylülere bayılıyorum ben. Bak bir dakika gel bakayım buraya. Şşt, kaçma.
He.
Aha golem yukarıda.
Hani o inek inek.
Yukarıda. Pardon. Ha. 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 Tamam vurmayacağım sen, tamam.
Ben vurdum.
Lan niye vuruyorsun, golem gelecek şimdi?
<laughs> Aa evet, golem köylere vurunca kızıyor. Ben bile unuttum bak. Babam hatırlıyormuş arkadaşlar yani.
Vallahi. <laughs> Allah'ım ya. Dur. Allah'ım.
Aha golem.
Nerede? Ya bırak golemler biz dokunmadıkça bize gelmiyorlar değil mi? Köylüye dokunmadıkça bize gelmiyor değil mi?
Evet, ona dokununca da kızıyor ama. Çünkü vuruyor.
Tamam ya. Evet. Golem mi golmeye mi? <laughs> Golem mi?
Görmeyin. <laughs> Köyün evindeki sandıkta ne varmış bakıyorum. Oo, demir kılıç. Demir bot. Bayağı şey çıktı ya. Sana atayım biraz gel. Diyor, ayakkabı mı istiyor yoksa pantolon mu?
Kısa şort yok mu? <laughs>
<laughs> Ya ikisinden birini seç.
Pembe tayt yok mu? <laughs>
<laughs> Ya atıyorum sana beyaz tight.
Aa geldi. Oğlum öldürür şimdi beni, beceremem şimdi. Ben uzun, uzun zamandır yapmadım ya.
<laughs> Arkadaşlar önceki video.
Vallahi. Şşş, dur dur dur. Golemi ben öcümü alacağım tabii ki de. Ha gel. Şşt, dur.
Dur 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 dur. İttiriyorum ben golemi, ittiriyorum.
Tamam tamam tamam. Aha hapsettik.
Dur dur hayır, biraz daha kapatmamız lazım. Yardım et. Aha, aha ne yapacağız şimdi?
Buraya bir de bir saniye vurabilir mi buradan bize?
Vuramaz.
Ye, e, hadi hadi hadi.
<laughs>
E, ne oldu? Hadi. Artist seni. <laughs> Hadi. Ha, bir dakika dur bakayım. Nasıl ses çıkartıyor? Ha. Ha. Ha.
Golemi arkadaşlar önceki videodan önce alıyoruz şu an, çok iyi.
Oo. E, aa, işte bu.
Aa.
Ulan bunu var. Aa, ne bıraktı bize bu?
Aha bize gül bıraktı.
Şuraya koyarız ya. Şuradan atlıyorum.
Aldım.
Sen mi aldın? Ne yapayım oğlum?
<laughs> Ama bak bize gül bırakmış.
Hadi.
İkimize de birer tane gül bırakmış.
Gel yaz. De, öldürdük diye gül bırak ya.
He.
Yazık ya.
Neyse burası da golemin mezarı olsun.
Hadi. Evet. Aa çiçekleri de mezarlığa koydun.
Aa dur çiçeği dur mezarlığa aynen.
Mezarlığa koy çiçekleri. Evet.
Kapısı var mezarlığın. Köpek kulübesine benzedi, çaktırma.
Aa, mezarlık.
Daha. Buraları keseriz artık.
Şu siyah şey ne?
Siyah koyun.
Bitcoin olmasın?
Ya <laughs> ya o arkadaşlar babamla Minecraft oynuyorum, her her seferinde espri yapıyor ya.
<laughs>
Nether'a gidiyoruz. Bastım. Hadi gidelim. Gir.
Hadi. Bu nedir?
Ya.
Aha. Aha. Oo!
<laughs> Arkadaşlar Nether'a geldik.
Ay evet. Abi nasıl bir nedir? Nedir bu? Kötü bir espri yapıyor biliyorum ama ne yapayım?
Nether'da biraz altın yazıyor. Çok kötü bir espri ya.
Olsun olsun ama burası nedir?
<laughs>
Şimdi burada amacımız ne burada nedir da ben nedir?
Amacımız Nether'da kale bulmak. Aha bulduk.
Nerede?
Çok kolay oldu, beni takip et. Dur dur dur, düşme, düşersin. Yol yaptım, köprü geç.
Tamam, görüyorum.
Ben de öyle gözükmüyor. Aha. Gaz. Oo, bombalanıyoruz.
Nasıl yapacağız bunu?
Öldürdüm, tamam öldürdüm, sakin ol.
Dur. Hah, görüyorum.
Dur dur dur, geçme.
Geçmiyor. Bunlar, aa, bunlar şeyler, pigler.
Aynen. Ama o bura çok tehlikeli, gitmesek mi?
Onlar koruyorlar kaleyi tabii.
Aha geliyor geliyor. Şuraya kırayım da düşsün.
Hop.
Hop. Aa, aha düşmedi.
Bak geldim yardıma. Korkma. Ben yanındayım. Arkandayım oğlum. Hey, hey.
<laughs> Canım azaldı. İki kalbim var. Sen kılıcı al vur.
Gel aşağı düşürme beni. Gel.
Hadi.
Bir daha.
Aha.
Sen şuraya doldur. Doldur. Bir tane daha.
İskeletler var. Ben yaklaşamam ki.
Ben gidiyorum. Hadi gel, arkandayım. Önündeyim daha doğrusu.
Bir kalbim var. Dokunurlarsa öleceğim. Arkadaşlar babamla Minecraft işbirliği yapıyoruz. Çok sardı.
Evet. Dur.
İskeletler.
Aha ok atıyor. Vay üçgen. Aha canım. Yürü aşağı.
Bir kalbim kaldı.
Görkem gitme sen oraya ya.
Öldürdüm ama gitmesem ölürdüm. Aha aşağıda ateş atan şey, şeyler var.
Bunu atam. Aha.
Ateş fırlatacak o ateş.
Dur dur, sağa kaçtım zaten.
<laughs> Ya niye gerçek hayatta da hareket ediyorsun? <laughs>
Eee, ya. Bak böyle kafası karışıyor biliyor musun? Bak atamıyor.
Aa öldüm.
Oğlum sana dedim ya gitme diye.
Vurdu.
Atamıyor bak.
Arkadaşlar çaktırmayın, babama ışınlanıyorum.
Aha aha. Lan lan lan. Yanıyorum. Yanıyorum. Öldüm.
Hayır ya.
Biz dayanamadık. Balığı da bari yapalım. Balığımızı da pişirelim, yiyelim. Ondan sonra oyunumuzu sonlandıracağız inşallah.
Hadi.
Hadi balık tutmaya gidiyoruz. Önce bir ne yapıyoruz? Olta yapacağız değil mi şimdi?
Evet arkadaşlar, babamla Minecraft'ta balık tutuyoruz. Babam da balıklı tişört giymişti.
Evet, tekrar gösterebilirim tişörtümü. Evet, güzel tişörtümü gördüm. Balığa gideceğiz diye giydim özellikle.
Temu'dan alındı arkadaşlar.
Bak ne Temu'su ya? Tabii ki Temu.
<laughs>
<laughs> Temu reklamını yapma.
Arkadaşlar botları koyuyorum.
Vay botla. Aa, ikimizin de botu var.
Evet. Sağ tıkla biniyorsun.
Dur sağa tıklıyorum. Evet. Vay çok güzel bu. Lan biraz gezelim şöyle dur.
<laughs>
Ay.
At.
Evet, attık.
Ben de attım arkadaşlar.
Hadi, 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 hadi geliyor.
Hadi arkadaşlar.
Aha.
Bana geliyor. Bana geldi o.
Aha sen aldın, benimki bana almadı la.
Çiğ Morina. <laughs> Sana gelmedi.
Bak seni ne şanslısın lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum tişört giydim senin için, hadi. Şşş.
Oltana bak, oltana.
Ama gelmiyor hani. Ba, ba, bana bana gel.
Sana geldi. Çek.
Aha. Aha aldım balığı.
<laughs> Envanterinden bak.
Ne aldım? Ne aldım?
Şu.
Hangisi?
Çiğ Morina.
Çiğ harikasın.
Ben de, bende de Çiğ Morina var.
Güzel. Bir tane daha alalım hadi. Şuraya atıyoruz.
Tamam, ben de oraya atayım mı?
Sen başka bir yer.
Ben de yakına attım.
Hadi hangimize gelecek?
<laughs> Bir beni göstersene orada.
Bak. Bir bakayım. Vay. Sen de beni göster bakayım.
<laughs>
Sen şöyle size yan döneyim. Saçlarımı gör.
Of arkadaşlar.
Nasıl?
Babamın saçları falan yakıyor değil mi?
Evet. Bu ara oltaya da bakmıyoruz lan. Ne oldu?
Oltaya bak, oltaya.
Ha. Ha. Aha geldi.
Çek.
Ay hadi.
Ya hayır hayır. Bir kere sağ tık yapacaktın.
Kaçırdım ya.
Kaçırdım.
Ulan bilemedim ya. Şuraya atayım o zaman. Dur.
Heh. Şöyle arkadaşlar, babamla mangal, gün batıyor mangal.
Vay.
Şöyle bir tane fotoğraf çekelim.
Vay. Çok iyiydi ya.
Çok iyi oldu ya arkadaş.
Gel şu karede beraber duralım ya. Gel yanıma. <laughs> Evet.
<laughs>
Gün batımında biz beraberiz Görkem'le. Uf, güneş batıyor. Mangalımız yanmış pişiyor.
Mangallar pişti.
Evet. Pişti mi?
Manzarada, mangalda yiyoruz yemeğimizi.
Hadi.
Hadi bakalım. Oh.
Ah. Hadi burada da birer tane marshmallow oyunumuzu tamamlıyoruz.
<laughs>
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.
Bizden şimdilik bu kadar. Oraya mı dönelim?
Hmm, yok öyle.
Buraya mı?
<laughs>